Ben mesela akşamları şöyle demin gördüğünüz lojistik merkezinden akşam saat 5 olunca yaklaşık böyle 1 kilometre uzunluğunda bir araba. Uzun bir kuyruk. İşte mesai bitiyor. İnsanlar arabalara biniyorlar. Böyle birden hem keyif duyuyorum, hem mutlu oluyorum, hem de bir taraftan titriyorum. Niye titriyorum? Ya o mesuliyet de beni bir taraftan titretiyor. Yüzlerce, binlerce insan o arabalara binip uzaklaşıyor. Bir an 40-50 yılıma evvele gidiyorum. Ya Abdullah Kiğılı sen neydin? Bugünlere nasıl geldin? Nasıl oldu? Tarif edilmez bir mutluluk yaşıyorum. Bir de tarif edilmez bir şekilde de üzerimdeki yükün ağırlığını hissediyorum. Bu da bana tabii daha fazla çalışmayı getiriyor. Daha fazla işe sahip olmayı getiriyor. Ki ben 72 yaşında bir insanım yani. Makina intizamıyla çalışıyorum. Hala kendi kendime sabahları böyle şu derimi alıyorum, acıtıyorum. Niye hala aynı heyecanla gidiyorum diye. Bir insan aynı heyecanla her sabah gider mi işine? Ben gidiyorum.
Ne güzel.
Büyük bir keyifle, aşkla gidiyorum.
Aşkla.
Çünkü her gün işimin başında olan bir patronum. Bu giyim sanayindeki insanların büyük bir çoğunluğu keyif meraklısıdır. Havalıdırlar. Yanlarına yaklaşmak zordur. Çünkü birdenbire ülke markası oluyorsun. İşte insanlar etrafında bir sürü yaptığın işleri giyiyorlar. Birdenbire çok havalanırlar. Yaklaşık 50 yıl zarfında çok insan gördüm. Geldi, büyüdü ama yok. Bugün yok. İşte o havaya girdiğiniz an işiniz bitiyor. Onun için Türkiye'de 50 yıllık giyim markası bu kadar yok. Nasıl oluyor? İşte böyle de bir tarafı var bunun. Onun için haddinizi bileceksiniz.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Mütevazi olunacak.
Haddinizi bileceksiniz. Haddinizi bileceksiniz. Ayaklarınızla bastığınız yeri iyi bileceksiniz. Bakın şurada bir hafta olmuş. Hepimiz büyük bir acıyla Mustafa Koç'u, mekanı cennet olsun, öldü. Ya içinizde şurada kaç kişi Mustafa Koç'la yan yana gelip konuştu? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
5, 6.
Burada var 40 kişi.
Ama 40'tan 6'yı çıkarttığınız zaman 34 kişi de o 6 kişi kadar üzüldü. Nasıl oluyor bu? Ki Mustafa Koç çıkıp da şurada asla yani çok zor konuşan, asla vitrinin önüne çıkmayan, asla vitrinin önüne çıkmayan ama 75 milyonun herkes ağladı. Herkes ağlıyor mu? İş adamlarında 50 yıllık ticari hayatımda 3 tane insan için, patron için Türkiye'nin ağladığını gördüm. 3 tane zengin. Vehbi Koç, Sakıp Sabancı, Mustafa Koç. Demek ki sonucunda gönüllerin adamı olmak çok önemli. Gönüllerin adamı.